Kürt Parti lideri tehditler karşısında meydan okuyor başlığını atan Financial Times, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçen hafta terörle bağlantılı parlamenterlerin tutuklanması çağrısında bulunduğunda Demirtaş ve H D P milletvekillerinin itiraz etmek yerine ertesi gün dokunulmazlıklarının kaldırılması için dilekçe verdiğini hatırlatıyor. Gazetenin Ankara muhabiri Alev Scott'ın imzasını taşıyan röportajda Demirtaş, korkmadığımızı göstermek istiyoruz. Hiçbir zaman şiddet, terör ya da ırkçılığa destek vermedim. Konuşmalarımın hiçbirinde böyle bir şey bulamazlar. Baskı ve şantaja boyun eğmeyeceğiz diyor. H D P eş Genel Başkanı ayrıca Suruç'taki intihar saldırısı, saldırısı için katliam Erdoğan'a bir fırsat verdi ifadelerini kullandı. Demirtaş, hükümet H D P'ye siyasi bedel ödetmeye çalışıyor. Bize saldırıyorlar ve erken seçim çağrısı yaparak tek başına iktidar olmak için oylarımızı ve prestijimizi yok etmek istiyorlar diyor. H D P'nin P K K'nın siyasi sözcüsü olduğu suçlamalarını da reddeden Selahattin Demirtaş, Doğu Beyazıt'taki intihar saldırısı da dahil olmak üzere P K K'nın son dönem yapmış olduğu misilleme taktiklerini de kirli taktikler diye tanımlıyor bu röportajında.